Hold up.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bedava bir şekilde Google Play kod alma hilesini göstereceğim. Aslında bu bir hile değil. Bunu bu arkadaşlar bir uygulama üzerinden alıyor ve bu uygulamayı siz Play Store'dan yazarak bulabilirsiniz Play Code diye. Hemen ben size kanıtlı bir şekilde Play Code'u alarak göstereceğim. Basıyorum. Arkadaşlar ne olur abone olun. <laughs> Abone olmuyorsunuz. Yani ben görebiliyorum. Yani şu anda ekranda bir tablo gözükecek arkadaşlar. Orada gözüküyor kimin ne, yap ne yapmadığı. Yani neredeyse yüzde seksen doksanınız abone olmuyor kanala. Öbür arkadaşlar da abone olanlar, onlara da çok teşekkür ederim. Selam olsun. Şimdi arkadaşlar bakın. Uygulamaya giriyorsunuz ya. Fox T V'ye de aboneydim de bir daha abonelikten çıkacağım herhalde, öyle gözüküyor. <laughs> Neyse. Burada arkadaşlar geldiğinizde böyle bir ekran karşılıyor ve burada View Codes yazıyorsunuz. İşte yazıyor. Basıyorsunuz üstüne. Her zaman diyeyim. Biraz bekliyorum. Buraya böyle bir yere ışınlıyor biz arkadaşlar. Ve buradan aşağıya iniyorsunuz. Bakın burada bir sürü şu anda kullanılmamış. Bunlar hiçbiri kullanılmamış. Mesela ben şunu kullanmak istiyorum. Gösteriyorum size bakın. Şunu kullanmak istiyorum. Claim diyorum. Bir dakika. Burada size robot olmadığınızı doğrulamanızı istiyor. Ben robot değilim diyorsunuz. Biraz bekliyoruz tabii ki de burada. <clears throat> Bekleyelim. Hadi lan hadi, kodumuzu kullanacaklar bak. Verify diyoruz. Aşağı iniyoruz. Aynen. Burada arkadaşlar redeem diyorsunuz. Hatta ben size şöyle göstereyim. Kopyaladım şu anda kodu gördüğünüz üzere. Kopyaladım. Çıktım. Geçiyorum aşağıya. Buradan Play Store'a giriyorum. Buradan üç çizgiye basıyorum. Buradan kod kullan diyorum. Biraz bekliyorum burada yine. Buraya aldığım kodu yapıştırıyorum şimdi gözünüzün önünde. Kullan diyorum.
Ve bu kadar. Bize tam tamına yüz yetmiş dört T L'yi ücretsiz bir şekilde veriyor. Görüyorsunuz bakın yüz yetmiş dört T L şu anda kârdayız. Eğer bunu alab-, indirebiliyorsunuz yani gördüğünüz gibi. Böyleydi arkadaşlar. Yani gördünüz, aldım gözünüzün önünde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.